24 Kasım'da Pandey ailesi bizden bir şişe kloroform almış.
Kloroformu kimin aldığını söyler misiniz?
Siparişi telefonla verdiler. 24 Kasım saat 5.30'da Pandey malikanesinden biri bize telefon etti.
Öyleyse bu işin ardındaki kişi annemdi. Mutlu olmamı engellemek için bir Bihaan'la bunu yapan oydu. Hayır. Bunu yapamayacağım.
Evlilik yeminini benimle etmedi. Kardeşim Bihaan'la etti.
Şu kıza çok dikkatli bakın. Bu kız büyük bir günah işledi. Çünkü Dhruv Pandey ile evlenme sözü verdi ama sonunda kiminle evlendi dersiniz ha? Bihaan Pandey ile. Benim sevimli ve masum Thapki'm. Şimdi ne hissediyorsun? Bir kardeşi seviyordun ama diğer kardeşle evlendin.
Hayır. Gerçeği kesinlikle öğrenmeliyim. Çünkü hakarete uğradım. Benim karakterimi sorguladılar.
Zavallı annem ve babam benim yüzümden acı çekti. Buna bir cevap istiyorum. Yoksa bu yüzden asla kendimi affedemeyeceğim. Yani ne olursa olsun asıl gerçeği mutlaka öğreneceğim.
Thapki, hadi bundan da ye. Bugün çok güzel ve çok lezzetli havuçlar aldım. Hadi ye. Al.
Thapki, bu arada sen de ıspanağı doğra.
Thapki kızım, ne bekliyorsun? Hadi otur.
Ne oldu Thapki? Kafan karıştı değil mi? Bu yüzden herkesten aynı bileziği takmasını istedim. İstediğini yap canım. Ama bir sonuç elde edemezsin. Yaşadığım sürece gerçeği öğrenmene izin vermeyeceğim.
Ne oldu Bihaan?
Ne olduğunu söylesene Bihaan. Neden Thapki'nin elini o şekilde tuttun? Yoksa Thapki'ye teklifte mi bulunacaksın? <laughs>
Hayır, ben aslında... Thapki, baksana kalbim ne kadar hızlı çarpıyor. Söylesene. Sence kalbimde bir sorun mu var benim?
Ne oldu Bihaan? Sen iyi misin oğlum?
Bihaan söylesene. Sana doktor çağırmamızı ister misin?
Söylesene Doktor Thapki, Bihaan'ın nesi var acaba, ne olmuş?
Bana kalırsa fazla egzersiz yapmış olmalısın. Kalbin bu yüzden hızlı çarpıyor.
Egzersiz mi? Evet, bugün gerçekten çok egzersiz yaptım. Thapki, bu senin fotoğrafın. Dışarıda uçuyordu. Son anda yakaladım.
Sana bunu nasıl söylesem Bihaan? Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Hangi yolun beni gerçeğe götüreceğine dair benim en ufak bir fikrim bile yok.
Yenge, işin sona erdiyse biraz kahvaltı alabilir miyim?
Elbette.
Hayır, hayır, dur biraz. Kahvaltıyı sonra yaparsın. Önce gidip etrafı güzelce temizle. Yemekten sonraya bırakmak doğru olmaz, tamam mı?
Ama babaanne, etraf zaten temiz. Yani her yeri akşam temizlemiştik.
Sen de akşam yemek yemiştin. Bugün neden tekrar istiyorsun? Tatlım, ne olursa olsun temizliği asla ihmal etmemeliyiz. Neticede burası bizim evimiz. Bize düşen evimizi temiz tutmaktır. Her yerini. Şimdi hadi kalk ve dediğimi yap. Bu görev bugün senin çünkü kızım, tamam mı?
Tamam.
Pekala. Gidip etrafı temizle ha?
Tüm bunların sorumlusu Thapki. Babaannem Thapki'nin çalışmayacağını söylediği günden beri evin hizmetçisi ben oldum. Her işe sürekli ben koşturuyorum. Gözleme yap, yemeği pişir, etrafı temizle. Ben de insanım sonuçta. Benim de... Ah tatlı. Bu tatlının birazını yesem sanırım bir şey olmaz.
Yüce Tanrım, lütfen bana yardım et. Lütfen gerçeği öğrenmem için bana yardımcı ol. Bu evde kalmamın tek nedeni gerçeği öğrenmek Tanrım. Bunun için Bihaan'a ve evdeki herkese yalan söyledim. Bihaan'a ve evliliğime bir şans daha vereceğim dedim. Ama gerçeğin başka olduğunu biliyorsun. Bugün gerçeğin nihayet ortaya çıktığını düşündüm ama son anda her şey birbirine karıştı. Ben araştırdıkça durum daha da karmaşıklaşıyor Tanrım. Lütfen bana yardımcı ol. Lütfen bana bir yol göster. Beni doğrudan gerçeğe götürecek o yolu göster. 24 Kasım mı? Bu benim evlendiğim günün tarihi. Böyle bir resmi de bizim evde ancak Bihaan çizebilir. Öyleyse bunun anlamını Bihaan'a sormam gerekiyor. Bu çizimin anlamı ne olabilir? Yani Bihaan bunu neden çizdi? Tavus kuşu, tüyü ve tren.
Tren ben demek. Bundan eminim. Diğer çocuğa elindeki bir sopayla vuran bu çocuk da Bihaan olmalı. Bihaan düğün gecesi bir sopayla Dhruv'un kafasına vurmuştu. Bu ikisini çözdük. Ama bu tüyün anlamı ne? Bunun cevabını ancak Bihaan verebilir. Ama bunu Bihaan'a nasıl soracağım? Elimdeki bu çizimi Bihaan'a gösteremem bile. Ama bunun cevabını öğrenmeden gerçeği nasıl bilebilirim?
Gerçeğin farkına vardım Thapki. Ben seni seviyorum. Ama bunu sana nasıl söyleyeceğim? Babamın dediğine göre duygularımızı ifade etmemiz önemliymiş. Ama nasıl? Sana nasıl söyleyeceğim?
Baksana Bihaan, burada olmana çok sevindim. Bihaan, seninle önemli bir şey konuştum.
तुम्हारे बिना हम कुछ भी नहीं है।
Bihaan, तुम्हारे बिना मैं भी कुछ नहीं हूँ।
Bihaan, dakikalardır sana bir şeyler söylüyorum. Senin neyin var ha? Her neyse, dedim ki dün akşam televizyonda çok ilginç bir oyun gördüm. Düşündüm de belki biz de oynayabiliriz.
Oyun mu? Ne oyunu? Futbol mu, basketbol mu, kriket mi?
Hayır Bihaan, bu gerçekten de çok ilginç bir oyun. Bu oyunla karşımızdaki kişinin aklından geçenleri biliyoruz.
Yani bir bakıma benim düşüncelerimi okuyorsun. Olağanüstü.
Boş yere endişelenmişim.
Ne dedin?
Demek istediğim, hadi öyleyse birbirimizin düşüncelerini okuma oyununu oynayalım hadi.
Tamam Bihaan. Şimdi bu oyundaki ilk kural şu. Sana bir sözcük söyleyeceğim ve sen de hiç düşünmeden bu sözcükle ilgili aklına gelen ilk şeyi bana söyleyeceksin.
<laughs> Nedir bu Thapki? Bu çocukça bir oyun. Aşkla ilgili bir oyun olduğunu düşünmüş. Şimdi aklıma geldi. Bence biz yetişkinlere yakışır tarzda daha ciddi bir oyun oynayalım.
Bihaan lütfen bu oyunu oynamak istiyorum. Lütfen bir kez dene. Benim hatırım için.
Tamam. Sözcük ne?
Tamam o zaman. İlk sözcüğüm şu olabilir. Bulut.
Bulut mu?
Bihaan lütfen. Senin bana çabucak cevap vermen gerekiyor. Bu önemli.
Tamam.
Bulut.
Yağmur.
Paylaşmak.
Arkadaş.
Tren.
<laughs> Elbette sen.
Tavus kuşu tüyü.
Çok değerli. Bu önemli bir çağrı. Biraz bekle. Bu görüşmeden sonra devam ederiz.
En azından soruma cevap ver. Değerli mi? Tavus kuşu tüyü Bihaan'la Dhruv arasında duran şeyi simgeliyor. Değerli mi?
Annem benim için çok değerli. Annem benim için her şeyden daha değerli.
Anne? Tavus kuşu tüyünün anlamı anne. Annem onun hayatındaki en önemli kişi. Öyleyse kim olduğunu öğrenmeye çalıştığım o kişi annem. Yani bu işi yapan Vihan'la benim annemdi. Düğün gecesi hayatımı mahveden kişi. Ama annem böyle bir şeyi neden yaptı ki?
Kekelediğini ilk kez işittiğimde büyük bir şoka girdim ve ne yapacağımı bilemedim. Bu dünyada kekleyen şeyleri asla tahammül edemem. Hele senin gibi kekeleyen bir kıza asla katlanamam.
Yani Tanrım, Benim kekemeliğim onun için büyük problem oldu ve bu yüzden de Dhruv'la evlenmemi engelledi.
Thapki böyle bir şeyi neden gizledi? Demek Bihaan'a ve bu evliliğe bir şans daha verdiğini söylemesi sadece yalandı. Ama Thapki neden yalan söyledi? Çünkü gerçeği öğrenmek için bu evde kalması gerekiyordu. Peki gerçek ne? Thapki o gerçeği öğrenmek için neden bu kadar rol yapıyor? Ne olabilir? Her neyse. Bunun için iyi rol yapıyor. Yakında onun foyasını ortaya çıkaracağım. Bunu yaptığımda herkes beni takdir edecek. Bunu önce annemle paylaşayım. Evet. Ama olmaz. O ihtiyar kadından bugünlerde emin olamıyorum. Davranışları anlık değişiyor. Hayır hayır, iyi fikir değil. Kime söylemeli? Bu konuda kime güvenebilirim? Bunu biriyle paylaşmam lazım. Ama kiminle? Aa, onu nasıl unutabildim? O gerçek bir hedef. Bu gerçeği önce ona söylemeliyim. Bugünlerde aklı bir karış havada. Thapki bana hayatımın en büyük şansını verdi diyor. Buna seviniyor. Ama Bay Budala Bihaan Pandey. Thapki sana şans vermedi. Thapki sana ihanet etti.